Şu çocukları uyandırayım da kalksınlar, hazırlansınlar. Kursları var bugün. Hem de ilk gün yani. Kızım hadi uyan. Ah anne çok yorgunum. Beni rahat bırak lütfen. Kızım bugün kurs var ya. Hani Aylina ile buluşacaksınız. Kurs kurs. Yüzme kursu. <gasps> Doğru. Bugün Almila ile buluşacağız. Hatta kursta da. Anne. Tamam. Beni oyalandırma. Hemen hazırlanmam gerekiyor. Tamam ben diğerlerini uyandırıp kahvaltı hazırlayacağım. Ama çabuk ol bak, tamam mı? Tamam anne. Diğerlerini uyandırayım. Gülüm uyuyor. Onu rahat bırakayım. Hah. İyi geceler aşkım. Aa, oğlum. Efendim anne. Uyanmışsın. Sana hiç beklemez hareket ha. Evet benden beklemez ama uykum yoktu işte, kalktım. Hiç. Tamam hazırlan hadi kursa gidiyorsun. Futbol kursu bak unutma sakın, tamam mı? Tamam anne ya. Ben unutur muyum hiç? Aa, çok ayıp ediyorsun ama. Tamam tamam ben hava- kahvaltı hazırlıyorum. İki dakikaya aşağıda olun, tamam mı? Duydunuz mu beni? Tamam anne. İki dakikaya geleceğim. Tamam. Tamam. Ben de gidip kahvaltı hazırlayayım da. Çocuklar bakın hızlı olun ha. Tamam. Ay sesim gitti. Çocuklar hızlı olun ha. Tamam mı? Tamam. Ben e, futbol kursuna gidiyordum değil mi? Ha, tamam. İlk önce çanta hazırlayalım. İki seçim tek var. Bu mu bu mu? Ee, bence yok. Aa, bence bu. Tamam. Bunu bırakayım. Bunu alacağım ben. Zaten kısa bir seçim. Sadece iki tane çantam var. İçine ilk başta e, şey koyayım. Kıyafet koyayım. Yedek kıyafet almam gerek yok. Artık yeter. Şunu alayım. İçeceğimi alayım ve en sevdiğim içeceğimi alayım. Aha, oldu. Ben hazırım. Ama ya üstüm böyle mi gideceğim? Bu pijama resmen. O yüzden üstümü değiştirmeliyim. Ee, ne giysem? Güzel mi? Hadi bu kalsın. Ben gideyim. Aa aşkım. İyi uykular aşkım. Bak Selin. Hızlı ol. Annem kızacak. Ya tamam sen git. Beni merak etme. Tamam bak kahvaltıda seni beklemek istemiyorum. Hızlı ol. Ya tamam. Ben gideyim. Anne sen hala gitmedin mi? Yok canım gitmedim. Seni bekledim. Hah. Tamam anne. Hadi birlikte gidelim. Benim de hızlıca hazırlanmam lazım. Geç kaldım kesin. Hangi çantayı alsam? Hadi Kromeli'yi alayım. Bugün mor olmak istiyorum biraz. Mor mor. Aa alamıyorum. Neden? Lan alamıyorum. Neyse şunu alayım ya. Boş ver. Fark etmezsen benim için. Neyse. Şimdi ilk başta ben niye ilk başta çantamı hazırlıyorum ya? Üstümü değiştireyim. Ee, hadi bugün bununla gidelim. Güzel bak bu. Tamam bununla giderim ben.
Bugün çok güzel bir gün olacak. Çünkü Almina ile buluşuyorum. Ve yüzme kursum da var aynı şekilde. O yüzden şimdi çantamızı hazırlayalım. İçine ilk başta tabii ki de çok önemli olan telefonumu koyuyorum. Sonra suluğumu koyuyorum. Sonra not almam gerek var mı? Yok bence. Sonra güneş kremimi alacağım da. Aa, bir dakika. Aa, valizimi aldım yanlışlıkla. Kalsın orada. De ben kıyafet alacağım yani. Ama yedek kıyafeti gerek yok sanırım. O yüzden tek bir tane alacağım. Bunu alalım. Şey, kasadan ben cüzdanımı alayım. Ha. Tamam. Ben hazırım. Ee, biraz şey sürmem lazım. Saçımı taramam lazım bir dakika. Heh, oldu. Bir de ruj süreyim, yeter bu kadar herhalde. Tamam. Bitti. Ben de aşağıya ineyim de annem ve kardeşim çok kızmasın. <laughs> Hadi gidelim. Gidelim. Ya bunlar nerede kaldı ya? Kahvaltı hazırladım çoktan. Bunları bekliyorum bir daha. Ay buzdolabı açık bırakmışım. Onları bekleyeyim. Ben geldim. Allah'a şükür geldiniz ya. Selin nerede? Ne bileyim, yukarıda hazırlanıyordur ya. Kahvaltı hazır değil mi? Evet hazır, gidin yiyin. Ben burada oturuyorum. Bakın hızlı yiyin. Hatta geç kaldık. Hadi çabuk. Tamam anne. Anne ya, beklemek zorunda mıyım onu? Çok açım. Ben yiyebilir miyim? Hayır oğlum. Biraz sabret. Tamam anne ya. Ben geldim. Hoş geldin kızım. Hadi hızlı kahvaltını ye. Bize çıkalım. Tamam mı? Tamam anne. Hızlıca kahvaltımı yiyorum. Ya Allah'a şükür geldin ya. Kaç saattir seni bekliyorum. Açlıkta ölüyorum burada. E niye beni bekledin ki? Kendi yesen. Hem sana ne ayol? İster geç kalırım, ister geç gelirim. Anne, sana ne? Tamam ya, boş yapmadan ye. Tamam ya. Allah Allah, ne kızın. Kaçtı araba. <laughs> Ya dalga geçme kızım. Ya tamam. Allah Allah. Ciddiye alıyor bir de ya. Neyse ya şu pankekleri. Tamam ya. Allah Allah. Amma da abarttın ha. Sen abarttın nasıl? Tam boş yapmadan ye de. Hı. Ya ben niye içemiyorum ya? Şaka gibi.
Ben bulaşık makinesine koyayım şunları. Bir zahmet yani. Kes ya. Allah'ım ya Rabbim. Dilimi bozdu. Hem senin bardağın nerede ya? Sana ne? Belki kayboldu. Üf, tamam ya, boş yapma. Anne biz hazırız. Tamam çocuklar, siz arabada bekleyin, ben iki dakika teyzenizi arayıp geliyorum. Tamam anne. Tamam mı? Tamam mı? Tamam anne. Tamam anne. Biz gidelim. Bakın kavga çıkarmayın. Tamam ya. Arabaya gidince sesi fulleyip en sevdiğim şarkıyı açacağım. Senin de kulağını patlatacağım. <laughs> Ya hayır. Anneme şikayet ederim bak sana. Edersen et be. Bana ne. Şu çocuklar da her zaman şımarık ya. Hiçbir zaman uslu durmuyorlar. Allah'ım. Çocuklar siz hala gitmediniz mi ya? Ya Allah'ım yarabbim, delimi bozdunuz. Gidelim. Ah geldik, hadi yine. Tamam anne. Bakın arabada kavga etmek yok. Tamam anne, sen ne dersen o. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Part ikisi de olacak arkadaşlar. Part iki için e, sadece iki like yeterli. Hem ücretsiz de yapamıyorum yani. Yarın yaparım, editlerim ve yüklerim. Yani yarını bekleyin arkadaşlar. Hadi öpüldünüz. Bye. Allah. Denize düştüm ben. Hepimiz düştük kızım. <laughs> Çok güzel ya. Çok güzel. Hadi eğlenin burada. <laughs> Ben yüzmeyi biliyorum çünkü yüzme kursuna gidiyorum. Görüşmek Görüşmek üzere. Allah'ım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben bunun kamera arkasında vereceğim yarın veya bugün, fark etmez benim için. Görüşürüz. Ay. Görüşürüz. Hadi.